Hazreti İsa Ruhul Kudüs'te nasıl desteklendi?
Güzel yüzlüm, yakışıklım. Çocukken Ruhul Kudüs'te desteklendi. Ta çocukken, çocukluğunda. Yani daha Türkçesi daha annesinin rahmindeyken Ruhul Kudüs'te desteklendi.
Her zaman
Allah ruhumdan üfürdüm dedi ya.
Evet.
Ayrıca Cibril'le desteklendi. Ama tabii bunun belirli vakti olur, zamanı olur. Yani mesela Mehdi de Ruhul Kudüs'te destekleniyor. İsa Mesih Ruhul Kudüs'te desteklenir. Yani Cibril'in desteği, Cebrail'in desteği. O Ruhul Kudüs üstüne geliyor yani Cebrail. Yani vücut üstünde, vücudunda oluyor. Onunla Ruhul Kudüs'te destekleme deniyor. Yani birçok özellik kazanmış oluyor o zaman.